Memduh Bayraktaroğlu'nun köşe yazısı. Başlık, bir süre sonra dip yapacağız. Mehmet Şimşek'in ekonomiyi nasıl yöneteceğini tam olarak bilmediğimiz için, bekleyelim, görelim, diyorduk. OVP, Orta Vadeli Program, de açıklandıktan sonra artık yakın gelecekte ekonomimizde neler olacağını tahmin etmek için, kâhin olmak gerekmiyor. Mehmet Şimşek'in nasıl bir yol izleyeceği, hedefinin ne olduğu, hangi hızla ve neler yaparak yürüyeceğini hepimiz biliyoruz. OVP açıklandığında gördük ki, ekonomi, büyümek bir yana daralacak. TL'nin mümkün olduğu kadar değerli olması için kur baskılanacak. TL faiz oranları enflasyonun üzerinde tutulacak. Euro ile dolar karşısında gerçekçi olmayacak kadar çok değerlenen TL, ihracatçı sanayiciyi caydıracak. İhracatçı sanayici halen yüksek olan fiyatlarla iç piyasaya yönelecek. Ancak, bu defa da hedeflediği talebi bulamayacak. Haliyle, piyasadaki talep kadar üretecek. Bunun için ilk yapacağı ise, işçi sayısını azaltarak, emeğe ödediği maliyeti düşürmek olacak. Sonra onu sırasıyla, daha az hammadde ve daha az enerji harcayarak, daha az üretmek takip edecek. Ama, gelir dağılımı o kadar adaletsiz. Zenginle yoksul arasında öylesine derin uçurum var ki, üretici az sayıda malı, çok yüksek fiyattan satarak, hedeflediği kârı, maksimize emek isteyecek. Yani, bir süre sonra, hem durgunluk yaşayacak ekonomi, ama hem de, fiyatlar yüksek oranlı olmasa da, artmaya devam edecek. 2025 yılı başında, memur, emekli ve işçilere 2024 yılı enflasyon oranında değil, 2025 yılı için hedeflenen oranda zam yapılacak. Sözümün özü canlarım, bu yazıyı, enseyi karartın, demek için yazmadım. Vücudunuzu dikleştirin. Bir süre sonra dip, erken seçim, yapacağız. Ayaklarınızı dibe sertçe vurun. Hep birlikte suyun üstüne çıkıp, nefes alacağız. Günün sözü. İş insanları düğün dernek için bile olsa bir araya geldiklerinde, fiyatları nasıl artıracaklarını konuşurlar. Adam Smith. Şimşek göremiyor. Canlarım. Hiçbir ekonomi, reel kesimdeki büyümeyi sağlayamadıkça gelişemez. Bunun için ise, paranın ister tüketici eliyle, ister bankalar aracılığıyla tekrar üretim kesimine dönmesi gerekir. Reel ekonomi kendisini fiyatlarla savunur. Özendirecek düzeyde fiyat artışları ile, parayı yeniden kendine çeker.
Mehmet Şimşek'in, kariyeri ve uzmanlık alanı gereği görmediği. İşte bu, iktisadi akıl ve iktisadi gerçek. Tek çözüm erken seçim. Canlarım, Türkiye ekonomisi onlarca yıldır, yapay olarak artan fiyatlar ve yapışkan enflasyon sarmalında. Ve canlarım, Türkiye ne daha önceki enflasyonla mücadele programlarında, ne de şu son Şimşek programında, enflasyonla mücadele yöntemini doğru tespit etmedi. Bir sorunu çözebilmenin ilk şartı, sorunu yaratan sebebi doğru tespit etmektir. Her ne kadar çoğunluk iktisatçı, ille de finans uzmanları, Mehmet Şimşek'in ekonomi politikalarının doğru olduğu kanaatindeyse de, bana göre, doğru değil. Çünkü Mehmet Şimşek, enflasyonun ve ekonomideki durgunluğun gerçek sebebini halen kabul etmiş değil. Ekonomideki durgunluğun, enflasyonun azalarak da olsa devam etmesinin, kalıcı yatırım gelmeyişinin tek bir sebebi var, Recep Tayyip Erdoğan. Yani canlarım, bu ekonomi politikaları, Erdoğan liderliğinde yürüterek başarıya ulaşılacağını zannetmek, ham hayalden ibarettir. Bence, Erdoğan ya istifaya ikna edilmeli, tabii ki bu da bir ham hayal ama benimkisi temenni. Ya da, sosyal felakete sebep olmadan, demokrasiyi de askıya almadan, erken seçime, 2025 yılı Mayıs ayı sonu en geç, gidilmeli. Bilin ki ahlaksızdır. Türkiye'de, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak yaşayanların sayısı, yuvarlak, 85 milyon. Mülteci olarak yaşayanların sayısını ise devlet bile bilmiyor. Zafer Partisi Genel Başkanı Profesör Ümit Özdağ'a göre ise, 11 milyonun üzerinde. Buna rağmen, mültecilerin işledikleri suçların, suç türleri itibarıyla, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarından daha düşük, daha az olduğu iddiası doğru değil. Kaldı ki, bu hem bir bilgi değil uydurulmuş kuyruklu bir yalandır. Hem de bu tür karşılaştırmalar yapılacaksa bile, sayı üzerinden değil, oran üzerinden yapılır. Örnek vermem gerekirse, bu söylem, Çin halkı, Lüksemburg halkından daha zengindir, demekle eşdeğerdir. Çünkü Çin'in GSMH 19 trilyon dolarken, Lüksemburg'un 80 milyar dolardır. Ama Çin'in nüfusu 1 milyar 400 milyon. Lüksemburg'un nüfusu ise sadece 625 bindir. Yani, Çin'de kişi başına milli gelir 13 bin dolarken, Lüksemburg'da 130 bin dolardır. Yani Lüksemburg halkı, Çin halkından 10 kat daha zengindir. Bu arada şunu da mutlaka belirteyim. Bir insan, mültecilerin suç oranları suç türleri itibarıyla Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarından daha düşük, daha azdır, yalanını, bilgi gibi verirse, bilin ki o kişi ahlaksızdır.
Saçmaladım. Merkez Sol İmamoğlu'nun, Merkez Sağ Mansur Yavaş'ın adaylığında erken seçime hazırlanmalı. Merkez Sol ikna edebilirse ekonomi yönetimini Profesör Daron Acemoğlu'na, Merkez Sağ ise uzlaşabilirse ekonomi yönetimini Ali Babacan'a emanet edeceğini şimdiden ilan etmeli. Saçma bulanlar olacaktır. Ama lütfen, saçmalamışsın, demeden kendi çözümünüzü önerin. Hakkım var. Adamın biri karşısından yürüyerek gelen adama selam verip, falanca köyden misin, diye sordu. Evet, cevabını alınca, o köye gidiyorum, daha ne kadarlık yolum kaldı, dedi. Muhatabı, cevap vermeden yürüdü gitti. Soruyu soran adam kızdı. Yeniden yürümeye başladı. Az sonra bir ses duydu, yarım saat sonra anca varırsın. Adam durup arkasına baktı. Az önce, sorusuna cevap vermeyen adam seslenmişti. Neden ilk sorduğumda söylemedin, diye sitem etti. Adam omuzlarını silkti, hangi hızla yürüyeceğini görmemiştim de onun için. Mehmet Şimşek'in hangi hızla ve nasıl yürüyeceğini öğrendiğime göre, bu konuda yorum yapmaya hakkım var. Günün sorusu. İlber Ortaylı sordu, Rusya'da din adamları, Rus milliyetçisidir. Yunan'da din adamları, Yunan milliyetçisidir. Ermeni din adamları, Ermeni milliyetçisidir. Yine İngiliz, İngiliz. Alman, Alman milliyetçisidir. Peki, neden Türkiye'de din adamlarının büyük çoğunluğu Türk düşmanıdır? Memduh Bayraktaroğlu'nun köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza hala abone olmadıysanız, abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmanız ücretsiz olarak sürdürdüğümüz yayınlarımızı devam ettirebilmemiz için çok önemli. Bildirim zillerini açmayı da unutmayınız. Son olarak bizi hangi şehirden veya hangi ülkeden dinlediğinizi yorumlara yazabilir misiniz?